Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'deki bütün çıkartmaları size göstereceğim. Alanlar vardır büyük ihtimalle ama almayanlar için yine de göstereyim dedim. Evet, ilk Kaplumbağa Köyü'nden başlayacağız. Gidelim. Bir dakika, ben gelip az önce yanlış söyledim. Gidip geliyorum size. Nasıl gelip? <laughs> Evet, ilk çıkartmamız arkadaşlar. İlk geldiğiniz yerde böyle bir trambolin var. Bunu zıplayıp böyle geliyorsunuz ve bu küpe atlıyorsunuz işte. Sonra Allah! İşte böyle bir çıkartma var arkadaşlar. Size bu şekilde göstereyim. Böyle bir çıkartma var. Yani alımı kolay. Ben alamadım. <laughs> Size kısa yolunu göstereyim arkadaşlar. Kısa yolda bu şekilde ilk geldiğinizde bu bu taşı atlayınız. Atlayın ve böyle yapıp alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gelelim ikinci çıkartmamıza. Arkadaşlar, bu evlerin üstünden gelmenize gerek yok. Ben parkur yaptım. Ee, böyle gelin arkadaşlar. Burada bu küplerin altında bir tane var. Suya atlıyoruz. Sesim için özür dilerim arkadaşlar. Ve böyle bir çıkartmamız bulunuyor arkadaşlar. Ee, bu çıkartmayı da alın. Şimdi gelelim Mona Lisa. <laughs> Mona Lisa dediğim yani böyle ayı Mona Lisa. Nasıl bir şeyse artık. <coughs> Özür dilerim. Ee, arkadaşlar ben kısa yoldan geldim. Siz de kısa yoldan gelin. Şurada trambolin var. Allah bela. Şurada trambolin var arkadaşlar. Oradan gelin. Buradaki trombolinden gelin. Ee, geldikten sonra burada bir tane Mona Lisa var. Mona Lisa. İşte burada arkadaşlar kendisi Mona Lisa'yı e, böyle bir çıkartma. E, alımını zorlanıyorsanız bunları da kırabilirsiniz arkadaşlar. Kırma, kırmayı bilmeyenler için de söyleyeyim. İ-, iki kere A ve B'yi basılı tutun arkadaşlar. Böyle oluyor. Yani göbek sıçraması. Böyle kırın, böyle gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir çıkartma. Evet, buradaki çıkartmaları gösterdiğime göre şimdi Kar Vadisi'ne geçebiliriz arkadaşlar. Gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Siz de gelin. Ee, buraya gelin. Göbek sıçraması yapmanıza gerek yok. Direkt böyle zıplayabilirsiniz. Ben yani buradan, yani buradan da gelebilirsiniz. Buradan dolanabilirsiniz. Ee, buradan gelin. Buraya zıplayın. Ve bu evin arkasına geldiğinizde böyle bir tane çıkartma bulunuyor arkadaşlar. Çarpılıyor mu oğlum, ne oluyor? Böyle bir çıkartma bulunuyor arkadaşlar.
Burada böyle bir çıkartma bulunuyor arkadaşlar. Ee, yaptığımda ok arkadaşlar. Ok dedim. Ok işte. Böyle bir çıkartma bulunuyor arkadaşlar. Bunu alın. Sesim için özür dilerim kötü geliyorsa arkadaşlar. Hastayım. Aa, size buldum bakın. <laughs> Şimdi gelelim ikinci çıkartmamıza. Daha kısa yolu var aslında. Evet, şimdi gelelim ikinci çıkartmamıza. Burada göbek zıplaması daha kolay olur. Buradan zıplayın arkadaşlar. Böyle geçin işte. Gel bakayım. Gel gel. Şimdi bunları öldürdükten sonra arkadaşlar e, bu evin biraz yakınında bir çıkartma bulunuyor. Allah. Bu biraz yakınında çıkartma bulunuyor arkadaşlar. Bu fly, fly yani uçma demek. Uçan penguen var arkadaşlar. Bunu da bu, bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi gelelim üçüncü çıkartmamıza. Koca ayağın bir çıkartması var. Ee, şimdi yani ben uzun yoldan geldim gösterdiğim için diğer çıkartmaları. Şimdi burada buraya çıkıp Allah arkadaşlar ya düştüm. Ya abi ben çıkıp geleyim arkadaşlar, sinir oldum. Arkadaşlar öz, öz önceki mallığım yüzünden özür dilerim. İşte burada da böyle koca ayağın bir çıkartması var. Te- tekrar söyleyeyim. Böyle koca ayağın bir çıkartması var. Ee, bunu da bu şekilde alabilirsiniz. İşte böyle bir çıkartma arkadaşlar. Bunu da alın. Yani buradaki bütün çıkartmalarımız bitti arkadaşlar. Şimdi Batman çölüne geçelim. Batman. <laughs> Şimdi geç, geçip geliyorum ben. Kısa da, kısa daha olsun diye. Evet arkadaşlar ben geldim. Şimdi bu arabaya atlayın. Gidin. Bu, burada bu, bu kulenin yanında böyle çeşit iki tane ev var. Değişik iki tane ev var. Yani bu evin tepesine çıkın. Bu evi ev diye düşünmeyin sakın. Bu, bu ev diye düşünmeyin sakın. Bu, bu ev. Yani burada böyle odunlar var. Onda böyle şeyler var. İşte bunu trambolin var. Trambolin gibi zıplayabiliyoruz. Şimdi bu evin köşesine gelin. Köşesinde göbek sıçraması yaptığımızda böyle bir çıkartmamız bulunuyor arkadaşlar. Bunu da alın. Yani güzel bir çıkartma. Ayı kuleye bakıyor. Kule, kule şeyi var. Kule, yani kulenin resmi var. Ee, şimdi gelelim diğer çıkartmamıza arkadaşlar. Ee, Bu da yakında. Bu, bu da yakında. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Yani siz de gidin. <laughs> Alın. Şimdi arkadaşlar e, buraya gelin. Ve burada buraya girin arkadaşlar. Burada bir tane çıkartma bulunuyor. Hiç parkuru yapmayın arkadaşlar. Burada e, burada böyle bir çıkartma bulunuyor arkadaşlar. Bunu da alın. Güzel bir çıkartma arkadaşlar. Yani arabadan sıçramış bir çıkartma. <laughs> Şimdi gelelim üçüncü çıkartmamıza. Evet. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Ben gidip geliyorum, biraz uzak. Ya arkadaşlar, arkadaşlar az önce kapamadım, kapayamadım, mallık yaptım, özür dilerim. <laughs> Ee, şimdi bu evin tepesine çıkın arkadaşlar. Bu kısa yolu, ben uzun yolunu da söyleyeceğim size. Böyle göbek sıçraması. Yani siz böyle alın. Böyle yavaş yavaş süzülerek alın işte. Burada böyle bunun resmi var arkadaşlar. Piramidin resmi var arkadaşlar burada. Yani benziyor. İşte bu sticker aldığımızda buranın stickerları bitiyor arkadaşlar. Geçelim koca eve ve koca evden sonra da e, kovan var arkadaşlar. Kovanda biraz zorlanacağım ama bir şey olmaz. Olsun, size değer. Yani evet. Ben gidip geleyim arkadaşlar. Uzun oluyor. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ee, şimdi buradan buzdolabının arkasına gidiyoruz arkadaşlar. Buzdolabının arkasına gidin. Sonra sağ sol yapıp çıkın arkadaşlar. Allah düştüm. Böyle sağ sol yapıp çıkın arkadaşlar. Ee, böyle böyle işte çıkın. Burada e, ayı elma var. <laughs> Biraz söylerken zorlandım ama yani böyle bir çıkartma bulunuyor. Bulunuyor. Bunu da alın işte arkadaşlar. Bu da güzel bir çıkartma. Yani bunu aldıktan sonra şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şuraya. Şu kapının üst tam şurasında bir tane çıkartma bulunuyor. Tam yani oralarında bir yerlerde çıkartma bulunuyor arkadaşlar. Şimdi oraya gidelim. Evet, gidelim. Bum, bum. Geldim arkadaşlar. Ah, canım gitti. Evet, canımı yine aldım. Evet arkadaşlar, buranın yukarısına çıkıp geleyim. Uzun sür sürüyor. Aa, geldim ki. Arkadaşlar ka hiç kapatmayayım. Hep kapatmış olurum. Şimdi buranın tepesine çıkın. Bunu da öldürün arkadaşlar. Ee, buraya gelin. Buranın tepesine çıkın arkadaşlar. Burasının üstüne gelince buraya zıplayın arkadaşlar. Sonra buraya zıplayın.
Ve arkadaşlar bu kapının burasına zıplayın öğ- öğretmeni diyorum ya. Ee, arkadaşlar burada böyle küp küp resmi olan böyle bir işte sticker'ımız var. Çıkartma yani. Ee, işte bu, bu şekilde bunu alın. Sonra da size üçüncü çıkartmayı göstereyim. Bu ikinci katı, katta arkadaşlar. Hemen çıkalım. Hemen geliyorum. Evet. Evet ve geldim. Evet. Şimdi arkadaşlar uçağa binin, yani kağıttan uçağa. Sonra bu kapının tepesine çıkın arkadaşlar. Ya çıkamadım ya. Bir dakika arkadaşlar, çıkıp da geleyim. Arkadaşlar ben yine yapıyorum. Ee, siz tek de çıkabilirsiniz bence. Siz daha beceriksinizdir. Evet. Aa, ya arkadaşlar ya çıkamıyorum. Çok sinir oldum. Evet, ben gidiyorum. Evet, gidip geleyim. Çıkıp da geleyim. Arkadaşlar burada özür burada bu arada özür dilerim arkadaşlar. Çıkamadım ilk saat. Mallı mal malım ben ya. Özür dilerim işte. Şimdi çıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben çıktım, siz de çıkabilirsiniz buraya. Ee, bu kapının oraya. Kapıya yani. İşte burada da böyle kameramanın nedense bilmiyorum. Böyle dört tane ayı resmi var. Bunu da alın. <coughs> Pardon. Ee, bunu aldıktan sonra da buradaki çıkartmalarımız da son buluyor arkadaşlar. Şimdi kovana geçelim. Ben kovana gidip geliyorum. Evet arkadaşlar ben geldim. Ee, şimdi geçelim buradaki üç çıkartmamıza. Ee, bir ölür müsünüz lütfen? Ee, bunları bir öldüreyim. Şimdi bu üç çıkartmayı aldıktan sonra buradaki bu yani ayı ya Bare'nin bütün çıkartmalarını almış oluyoruz. Evet arkadaşlar. Kendimi biraz heyecan yaptım. Bir canım kaldı. Ee, böyle bir öldüreyim. Evet.
Evet, böyle gelelim. Böyle. Aa, ben yanlış gittim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben tekrar döneceğim. Çünkü yanlış gittim. Şimdi arkadaşlar buraya gelin. Bu buna zıplayın arkadaşlar. Bu, bu yani buna zıplayın. Buna zıplayın arkadaşlar işte. Sonra buraya zıplayın arkadaşlar. Burada ördek çıkartması bulunuyor arkadaşlar. Bunu da alın. Bu şekilde. Ee, şimdi gelelim ikinci çıkartmamız arkadaşlar. Bu da kovanın birinci tarafında arkadaşlar. İkinci, ikinciye sakın gitmeyin. Ee, evet gelsin de. Hmm. Şimdi gidelim. Evet, gidiyoruz. Bekleme. Yani geldik şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak arkadaşlar buradan buradan bu küpe zıplıyoruz arkadaşlar ve buradan boruya zıplayın arkadaşlar, bu sarı boru, boruya. Sonra arkadaşlar burada böyle bir çıkıntı bulunuyor. Çıkıntı, çıkıntıya gitmek için, daha rahat gitmek için böyle gidebilirsiniz. Yani daha rahat gitmek için buradayken buraya gelip, gelip atlayabilirsiniz. İşte burada da böyle bir arı çıkartması bulunuyor arkadaşlar. Yani güzel bir çıkartma. Bunu da alabilirsiniz. Nasıl döneceğim ben? Ee, arkadaşlar pardon. Özür dilerim. <laughs> Siz ölmeyin. Ölmeden dönün. Ben öldüm işte. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim üçüncü çıkartmamıza. Ben gidip geleyim arkadaşlar. Çok uzun sürecek yoksa gitmem. Size de, size de yani o, o kadar bekletmek de istemem. O yüzden şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben geldim. Ee, şimdi arkadaşlar tırtılı hiç öldürmeye uğraşmayın. Tırtılı geçin hatta. Tırtıl hiç gereksiz, gereksiz bu yerde. Arkadaşlar bu yer var ya, bu yerin son küpüne gelin arkadaşlar. Yani para dolu yere. Buradan da görebilirsiniz, yani şu taraftan da görebilirsiniz. İşte arkadaşlar burada tam burada bir kovan kovan resmi var. İşte bu kovanı da aldığınızda oyundaki bütün çıkartmaları almış sayılıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu video da burada sona erdi. Hepinize görüşürüz. İyi günler. Bay bay.